Mükemmel başlamıştı ki hiçbir şeyin yanlış gidemeyeceğini fark.
Melisciğim.
Efendim anne?
Anneciğim ben sana bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Ben şimdi bir alışverişe gideceğim birkaç parça. Ee, Miray'a sen bakar mısın kardeşine?
Anne of ya.
Evet evet.
Tamam bir deneyeyim anne.
Aa bak Miray akıllı akıllı duruyor burada, oyun oynuyor.
Hemen gelirsin değil mi anne ya? Çocukla duramayacağım yoksa.
Durursun durursun Miray bebeğim.
Tamam bir deneyeyim.
Bak ablası sen burada
Ay.
yapabileceğin şeyler zaten Melis'cim, korkma tamam mı?
Tamam.
Bak burada uslu uslu oyun oynuyor. Miray, Melis bak kızım, Miray'ın malzemeleri burada. Burada alt değiştirme bezi var. Burada bezi var. Tamam mı kızım? Ayağı üşürse patiklerini giydir.
Sütü.
Burada sütünü ben ısıttım koydum.
Hı hı.
Bu ağız mendil, bu ağız mendili sütünü ısıttım koydum. Bak bu da önlüğü kızım.
Tamam anne.
Tamam mı anneciğim?
Tamam. Oy.
Miray bakayım uslu uslu dur tamam mı, ablanı yorma olur mu bebeğim? Aferin kızıma. Aman ne güzel de oyunlar yapıyormuş. Aferin Miray'a. Aferin. Hadi ben çıkayım anneciğim tamam mı?
Görüşürüz anne.
Siz birlikte güzel güzel ona bak.
Tamam anne.
Tamam mı anneciğim?
Görüşürüz. Ay, annem de gitti. Ağlama, ağlama, ne oldu ya? Ağlama bebeğim, ne istiyorsun sen? Uyumak mı istiyorsun? Gel kucağıma benim, gel sen ya. Ay lütfen beni zor durumda bak bırakma. Ne olur. Annem de gitti. Lütfen zor durumda bırakma beni. Uyuma. Hadi uyu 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 uyu. Hadi. Ne? Ağlama kızım. Yok yok. Bebeğinle oyna, bak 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 arka kızı. Sağlıyor. Yok neden tükürüyorsun? Ne oldu ya? Gel ayağımda sallayayım ben seni. Gel aşkım. Getir yastığıma. Otur aşkım. Ya yerde sallayayım ben seni. Gel bebeğim. Dur annem düşersin düşersin. Kızım düşersin. Yardımcı olayım sana. Otur bakalım. Heh, şimdi getir ayağımı ayağıma yat bakalım. Gel gel gel. Gel aşkım. Gel aşkım. Hoppa. Hadi bakalım. Dandini dandini dastana. Sana şuradan müziğini de açayım hatta. Dandini dandini dastana. Danalar girmiş. Bakalım. Şey yapalım.
Ver, neden ağlıyorsun? Al. Ağlama, ağlama hadi. Ay, ağlama, ağlama. Ağlama sen. Ya ben buna nasıl bakacağım? Ağlıyor, zırlıyor. İstiyor, ağlıyor. Ağlama, ağlama. Piş, piş. Şapkan mı düştü buraya? Gel mama yiyeceğiz. Hmm, kalk ayağa bakalım. Hoppa, dur düşeceğim, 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 düşeceğim. Dur, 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 dur. Tuttum ben seni, tuttum. Tuttum, tamam mı? Tuttum, piş, piş, piş. Ağlama bebeğim. Dur, dur, dur aşkım. Ne hop ettik? Neden hop ettik? Nereye gidiyorsun? Seni yaramaz. Nereye gidiyorsun? Aa, kaçmak yok Miraycığım. Hadi bakalım. Şimdi önlüğünü yapalım senin. Otur bakalım. Otur. Şimdi senin önlüğünü sereceğiz. Ben. Ay gu gu gu. Hayır, emziğini çıkarma. Hayır. Gel takalım önlüğünü. Hemen. Tamam. Oldu. Şimdi bak burada sütüm var. Dur ben çıkartayım. Ay. Ama süt içeceğim. Ben içeceğim kızım. Öyle dökersin. Arkana yaslan. Aşkım benim. Aferin. Ay dökme dökme dökme. Al mendil. Dur dur dökme, dökeceksin. Ne yapıyorsun?
Nam nam.
Beğendin mi?
Nam.
Bu iş ne kadar zor. Tut. Arkana yaslan. Of. Döktün, dur kızım. Bak sen şunlara öksürdü. Sen birazcık daha içmek ister misin?
Hayır.
Hadi.
Hiç yok aşkım. Ağlama. Süt içireyim mi birazcık daha? Ne yapayım bilemedim. Ah. Hadi birazcık uyuyalım kızım.
Mama.
Mama mı istiyorsun? Al. Ben uyat. Yat, yat kızım. Ağlama sen. Hiç uyuyalım. Ayağın üşüdü mü? Gel pan, panda flamik yedireyim ben sana.
Ama
Ne de güzelmiş. Çok yoruldum ya. Hadi bakalım uzat ayağını. Diğer ayağını getir. Hop. Tamam oldu mu kızım? Hadi uyuyalım. Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana. Kollu bostancı danayı, yemesin narhanayı. Ay. Ne yapıyorsun kızım sen? Kızım dur. Ay altındaki kalmış. Kalk ayağa. Anne. Hoppa. Dur. Buranı da açalım. Yat kızım. Yat. Yat. Kızım. Ay gel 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 gel. Yat kızım. Lütfen uyu. Yanına koy bebeğini. Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana. E, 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 e. Dandini dandini da. Ya kızım ağlama artık, ne yapıyorsun? Of ah. Ağzına uyu tamam mı aşkım? Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana. Kolu bostancı danayı yeme. Annem ağlama artık. E e e e. Ağlama ya, ne yapıyorsun? Kızım be, nerede? Nerede Şeyin. Nereye atıyorsun? Neden ağlıyorsun ablacığım? Ne oldu kızım? Ay bu koku da ne? Tuvaletini mi yaptın yoksa sen? Hemen ben hazırlayıp geliyorum buralara. Tamam mı? Malzemeleri. Dur orada sen. Dur dur gelme. Hemen hazırladım ben. Hazırladım. Gel hazırladım kızım. Gel. Gel kızım. Ay kakasını da yapmış, ben nasıl alacağım? Ay. Ay. Kızım. Hoppa yat aşkım. Hoppa. Senin. Dur bir, bir dakika. Şunu alalım. Tamam mı? Alalım. Ay. Ay hemen üstünü değiştireyim seni. Her yerine sıvamışındır şimdi. Çıkar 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 çıkar. Çıkar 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 çıkar. Tulumunu da çıkardık Miray. Şimdi e, senin bezini çıkartalım. Ay ne yaptın? Her yeri kaka etmişsin.
Oo!
Oo, e. <coughs> Gel üstünü giyelim. Ay ben ne yapacağım? Annem gel gelince yapsaydın keşke. Bu ne ya? Ay başıma gelenler. Şimdi gel senin. Of Miray beni çok üzdün bugün, farkında mısın? Annem ne zaman gelecek?
Melis kızı.
Aa anne sen mi geldin?
Gel. Geldim geldim. Ne yaptınız?
Çok iyi zamanlama anne ya.
Ne oldu?
Anne beni çok yordu bu çocuk. Altını değiştirdim. Ağlıyor, zırlıyor. Alt kakasını yapmış.
Aa, ah kız.
Ben nasıl sileceğimi bilemedim. Artık sildim. Altını değiştirdim.
Ay üstünü de değiştirmişsin.
Üstünü değiştirdim. Biberonunu verdim. Uyuttum onu. Emziğini atıyor. Bebeğini atıyor. Ağlıyor.
Ah kız, ay şu an çok keyfi yerinde.
Evet oynuyor şu an sen geldin diye. Ama çok üzdü beni.
Ah kızım, bir daha seni zorda kalmadıkça bırakmam, tamam mı anneciğim?
Tamam anne.
Miray ne yaptın anne? Keyfin yerinde mi? Oy benim minnoşuma bak.